Bugün Selhan Özdemir'le Duygu Selin'de Süleyman Yağcı Beyefendi'yi, namı değer Çocuklar Duymasın'ın Fıs Fıs İsmail'i ağırlayacağım. Efendim, bilinmeyen yönlerini anlatacak Fısıltı Haberleri okurlarına, izleyicilere. Bakınız nasıl başlamış sanat hayatı, bu yolda neler yaşamış, daha önce mesleği neymiş, hayatı, düşündükleri, yeni projeleri hepsi sizler için geliyor. Bekleyin.
Fıs Fıs İsmail kimdir, nerelidir?
Fıs Fıs İsmail Süleyman Yağcı'dır asıl ismi. Sonra dizide Fıs Fıs kullandım. Dizideki ismim de İsmail idi ve Türk halkı da beni artık Fıs Fıs İsmail olarak bağrına bastı. Aslen Rize Çayeliliyim ve 1963 yılında dünyaya geldim. Rize Çayeli Ortaokulu ve Lisesi'nde okudum. Çayeli'nde 12 yıl ambulans şoförlüğü yaptım. Sonra da İstanbul'a geldim. 18 sene şöhretli ambulans şoförlüğü yaptım.
Fıs Fıs İsmail ne iş yapar, sanat hayatı nasıl başlar?
Fıs Fıs İsmail aslında bir devlet memurudur, ambulans şoförüdür. Tam 30 yıl kesintisiz ambulans şoförlüğü yaptım. Sanat hayatı da ben Rize Çayeli ilçesinde ambulans şoförü iken böyle dizileri izliyordum. Her dizide bir Karadenizli oynayan vardı. Ama bir baktım ki gerçek Karadenizli'yi konuşamıyorlar, yapamıyorlar. Şimdi ben bir Doğulu'yu ne kadar oynayabilirim? Yani bu işler karakter oyuncuları, bölgesel oyuncuların olması lazım. <coughs> Ben o zaman dedim ki ya demek ki bizim Karadeniz oyuncularına ihtiyaç var. Bizim uşaklar gittiler fırıncı, pastacı, müteahhit derken sanata el atmadılar dedim. O zaman ben de gideyim dedim, sanata el atayım, bu boşluğu dolduralım dedim. Ve geldim, gittim yapımcılara, dedim ki işte size has ve has Karadenizli. <coughs> Bu şekilde <coughs> başladım.
Sanat hayatına dair özel bir anınız var mı?
Şöyle, tabii ben ambulans şoförüydüm ama şöhret oldum. Şimdi benim için saniyeler çok önemli ama bir trafik kazasına gidiyorum, bir hastaya gidiyorum. İnsanlar hücum ediyorlar. Resim çekelim abi, hayranınım abi. Ben adres soruyorum, onlar resim peşine. Böyle sıkıntılarımız çok oldu. Sıkıntı yaşadık ama bir şekilde başarıyordum. Halkın sevgisi güzel bir şey.
Oynadığınız başka diziler var mı?
Çok var. Mahallenin Muhtarı Türkan Şoray ile İkinci Bahar Şener Şen'le, sinema olarak Hemşo, Osmanlı Cumhuriyeti, Ben Fazla Kalmam, Sibel Can'la Saklambaç. Yani 30'un üzerinde dizi, 3-4 tane de sinema filmim var.
Fıs Fıs İsmail çok başarılı bir karakter. Nasıl oluştu?
Aslında <clears throat> tabii ki Allah'ın da verdiği bir kabiliyetle ve en önemlisi de insanlar bağrına bastı, sevdiler. Rolüm da sanki benim için biçilmiş bir kaftan. Gel ki senaryo yazılırken, Birol Güven senaryoyu yazarken zaten beni o rola direkt yazdı. Yani senaryo yazıldıktan sonra oyuna dahil olmuş bir oyuncu değilim. Yazılırken benim için yazıldı. Ve senaryo bana uydu. Ben de iyi oynadım diye düşünüyorum. Yönetmenimizin, senaristimizin, ekibimizin çok katkısı oldu tabii. Halk da sevince başarıyı kendiliğinden geldi. Ama her şey Allah tabii.
Hobiniz veya fobileriniz nelerdir?
Vallahi tabii her insan gibi benim de hobilerim vardır. Benim en büyük hobilerimden bir tanesi Allah'ı daima zikretmek, Allah'a daima verdiği her nimet, her nefes için şükretmek ve fırsat buldukça hastaneleri ve hastaları ziyaret etmek, insanlarla dertleşmek, paylaşmak. Mesela bir insanın bir derdi vardır, onu dinlersin. Belki hiçbir faydan olmayacak ama ona sadece şunu demen: korkma, Allah büyüktür, Allah var, biz varız. Her gecenin bir güneşi var demek bile ona büyük bir teselli veriyor. Benim dünyamda bunlar var. Fobi olarak da sadece şöyle trafik kazalarından korkuyorum, yangınlardan korkuyorum, çocukların başına bir şey gelmesinden korkuyorum. Böyle fobilerim var. Çünkü insanların acı çekmesini istemiyorum. Benim dünyamda şöyle bir şey var. Bir insan mutluysa ben de mutluyum. Bir insan çok acı çekiyor, üzgünse ben de üzgünüm. Çünkü ben dünyaya bakış, yaşantı ve hayatım şöyledir. Dünyayı bir ayna gibi görüyorum. Ayna neyi görürse onu sana yansıtır. Onun için diyorum ki herkes mutlu olsun. Ben herkese gülücükler dağıtayım, yardım edeyim. Elimden gelen tatlı dille davranayım. Onların derdini dinleyeyim. Elimden gelen yardım edeyim. Şimdi böyle bakınca, yani ben insanlara güzel bakınca dünya da geri yansıtıyor ve benim çok güzel, mutlu, harika bir hayatım var. Hiperaktif, enerji dolu, gencecik bir adamım.
Fıs Fıs İsmail'le şöhret olduktan sonra hayatınızda neler değişti?
İnanmayacaksınız ama benim hayatımda hiçbir şey değişmedi. Çünkü ben 17 yaşımdan sonra çok önemli kişilerle, Türkiye'nin en yüksek, en zengin insanları ile muhatap olup onların evine giden, onlarla gezen, onlarla yaşayan bir insandım. Sadece ne oldu? Tanınmışlığım arttı. Bir de cebimde Üç tane para vardıysa 5 tane oldu. Kişiliğimde, insanlığımda, girişkanlığımda, sevimliliğimde herhangi bir şey değişmedi. Çünkü ben dünyaya geldiğimde, aklım kestiğinde şöyle bir şey dedim. Bu dünya fani, gidenler gelmiyor hani. Bu dünya yedi bitirdi Kanuni Sultan Süleyman'ı. Bağışlar mı bu garip Süleyman'ı? Yani şöhretin var, paran var, güzelliğin var. Hepsi gelip geçici, hepsi emanet. <clears throat> Bizim asıl sermayemiz sevmek ve sevilmek, paylaşmak ve anlaşmak.
Sağlıkçı olduğunuzu biliyoruz. Bilgi verir misiniz?
Evet, dediğim gibi 30 yıl ambulans şoförlüğü ettim kesintisiz. Çok mutlu olduğum bir görevdi ama tabii çok da ağladığım bir görevdi. Mesela bir yaralıyı, bir hastayı, bir trafik kazasını, bir yangın, bir herhangi bir felakette birini kurtardığımızda onu hastaneye götürdüğümde ben hemen onu bırakıp ayrılmıyordum. İlgileniyordum, hayata döndü mü, kurtardık mı diye. Eğer gerçekten kurtulduysa sanki oz oğlum, bacım, kızım, eşim kurtulmuş gibi inanılmaz bayram ediyordum. Ve eğer kaybettiysek de aynı duygularla çok ağlıyordum. Hatta bir seferinde ölünün sahiplerinden ben çok ağladım. Yani genç bir delikanlı trafik kazasında ölmüştü. Ve ben ölünün sahiplerinden daha çok ağladım. İnsanlar bana başsağlığı dilediler. Dediler ki <laughs> neyin idi falan. Oysa ki ben onu taşıyan bir ambulans şoförüydüm. Ama şu var, eğer bizim vicdanımız varsa, eğer biz gerçekten insansak acıları hissetmemiz gerekiyor. Senin acın, onun acısı bana ne demek çok kötü bir şey. Bunu şu anda yapan sadece İsrail gavurudur.
Ben sizi tanıyorum. Çok iyi bir insansınız. Peki siz kendiniz hakkında ne düşünüyorsunuz?
Aslında iyi bir insan olmak onurlanacak bir şey değil. Çünkü biz zaten insanız. İnsan olmak için de iyi insan olmak lazım. Eğer senin kalbin kirliyse, dilin kirliyse, hain, duyarsız, sevgisiz biriysen zaten insan olamamışsın. Onun için ben diyorum ki insan olabilmek için onca duygusal, sevgi dolu, paylaşımcı, dostane, tatlı dilli, şeker olmak gerekiyor. Onun için ben her zaman insanlığa yakışır insan olmayı tercih ettim ve elimden geldiği kadar da başardım. Hakikaten belki ekranlarda, röportajlarda görünen bir kısım var ama aslında görünmeyen bir kısım da var. Bugüne kadar yüzlerce dert çözmüşüm, yüzlerce yaraya melem olmuşum. Bunu binlerce de diyebilirim ama yüzlerce diyelim daha sağlıklı olsun diye. Ve bununla gurur duymuyorum. Çünkü bu Allah'ın bana lütuf ettiği bir fırsat ve insan olmanın da olmazsa olmazıdır. Herkese güzelliği tavsiye ederim. Demin de söylediğim gibi dünya bir aynadır. Neyi görürse onu yansıtır. Lütfen siz de Dünyayı bir ayna olarak görün ve ona güzel güller, güzellikler, güler yüz, tatlı dil gösterin ki karşıdan size yansısın.
Şu anda hayatınızda neler yapıyorsunuz?
Şu anda ambulanstan emekli oldum. Zaten ambulansta işbaşı ettiğimde şöyle demiştim. Allah'ım bana kazasız belasız emekli olacağım günü nasip ettiğinde emekli olacağım demiştim. Aslında 15 yıl daha devam edebilirdim. Hatta amirlerim dedi ki devam et, çok tecrübeli bir adam sen. 30 senede bir tane kazan belan yok. Ve hastalar seni çok seviyor. Devam et. Ve ben amirlerime şunu dedim. Efendim ben emekli olu gideyim. Benim yerime yeni bir delikanlı işbaşı etsin. Gitsin sevdiği kızı istesin, yuvasını kursun. O da bir ekmek yesin. Ben hep Rabbena, hep bana olmasın. Yani burada paylaşmayı tercih ettim ve emekli oldum. Şimdi de tiyatro ile, efendim tanıtım reklam videoları ile, yazlık memleketteki Rize'deki yazlığımda hayatımı idame ediyorum. İşte hastaları ziyaret ediyorum. Sıkıntısı olan bir insana elimden ne geliyorsa onu yapıyorum. Hayatımı renklendiriyorum. Hayatımı tıpkı bir baklava gibi etmişim. Bildiğimiz baklava. Ne yaparsın? Onu güzelce yufkasını açarsın, içine fındık fıstık koyarsın, onun tereyağını koyar, efendim kızartırsın, sonra da şerbetlersin, sonra da dostlarınla yersin. İşte ben hayatımı böyle bir baklava yapmışım. Kızartıyorum, allıyorum, pulluyorum, şerbetliyorum, sonra da dostlarımla yiyorum.
Fıs Fıs İsmail en son olarak Fısıltı Haberleri izleyenlerine, okurlarına neler söylemek ister? Yeni oyuncu olmak isteyen gençlerimiz neler yapsınlar? Sizin zorlu yollarınız oldu mu? Sinema filmlerinde çekim yaparken başınıza gelen bir şey oldu mu? Neler söylemek istersiniz? Siz çok usta bir isimsiniz. Tavsiyelerinizi almak isteriz.
Uy, Yasemin Hanım, şu kırmızı dosyayı al bir gel de bakalım da. <laughs>